Defterimi almamışım. Hello, herkese iyi akşamlar. Sunacığım hoş geldin. Zohide merhabalar. Yasemin'cim merhaba. Lavinia merhaba. Hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Bir gelişme var mı? Bir değişiklik var mı? Sevinç hoş geldin. Feryal sana da iyi akşamlar. Aysel'cim merhaba. Bajramsa iyi yayınlar. Teşekkür ederim çiçeğim. Niyetimi tuttum inşallah. İnşallah. Zohida, Zahida diye okunuyor muhtemelen. Zahidacığım inşallah. Hayırlıysa gelsin. Nurhan selam. Teşekkür ederim Lavinia. Benim durumum ne olacak? Emine sana da merhaba. Fatma Gülşener. Fatmacığım hoş geldin. Biraz toplaşalım bakalım, sonra başlayalım. Çok bekletmeyeceğim sizi. Ayşe teşekkür ederim. Sizi görmek de çok güzel. Nurhan çok teşekkür ederim. Çok kıymetli ve çok değerli bu yorumlarınız benim için. Onu söyleyebilirim. Çok net yani. Öyle görüyorsanız çok gerçekten mutlu olurum. Aynur'cum teşekkür ederim. Hoş geldin. Teşekkür ederim Fatma. Sen de iyisindir umarım. Emine benden de sana kalpler.
Azra'ya da selam gönderiyorum o zaman buradan. Zehra hoş geldiniz. Canımızın içi ablam, prensesimiz. Zehracığım öpüyorum seni. Teşekkür ederim. Sanırım Canım mı ismin? Zanım. Okuyamadım tam olarak ismini. Sana da iyi akşamlar. Bu akşam aklınızdaki kişi küs ve dargın olanlar için açılım yapacağım. Bakalım 15 gün içerisinde bir hareketlilik yaşanacak mı? Yani bir adım atacak mı? Bir eylemde bulunacak mı? Bir barışma, bir hareketlilik olacak mı? Buna bakacağım. Vefacığım hoş geldin. Benden de sana kalpler. Bu arada arkadaşlar kişisel danışmanlık almak isterseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki Black Friday haftasına giriyoruz ve her yerde bir kampanya, bir indirim olduğu için ben de sizin için bir kampanya yapmak istedim. Bu kampanyadan faydalanabilirsiniz. Eğer danışmanlık almak isterseniz ilişki seanslarında, ilişki açılımlarında kampanya düzenledim. Bana oradan DM'den muhakkak ulaşın. Kısa bir süreliğine olacak. Bunu kaçırmayın. İmran hoş geldin öncelikle yayınımıza. Ama şöyle söyleyeyim, bazen şöyle bekliyorsunuz ki hep böyle kartlar size mutluluk dağıtsın, aşk baloncukları atsın, işte evlilik kartları atsın. Ama bazen olmuyor öyle ve hani çıkan kartları kendinize birer uyarı mesajı olarak almanızı istiyorum. Çünkü tarot insanın bir arkadaşı gibidir. Siz nasıl bir arkadaşınıza danışırsınız, arkadaşınız size yol gösterir. Tarot da size gerçekleri görüp yolu gösterir. Çünkü bir insan ilişkinin içerisindeyken onu göremez. Bu resmi sadece arkadaşın ve çevren görebilir. Bu tarotu da kendinize bir arkadaş, bir yoldaş gibi düşünün, tamam mı? Evet, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Tarot Yıldızı Gülşen Official Instagram hesabım. Evet, Suna yazmış. Teşekkür ederim Sunacığım. Bu arada sticker 200 TL'lik ve sticker aldığınızda da yayının sonunda aklınızdaki kişiden kart seçiyorum. İlk kez yayınımıza dahil olan arkadaşlarım için hatırlatma geçeyim. Bundan da faydalanabilirsiniz. Yorumlar kısmından sticker satın alarak faydalanabilirsiniz.
İsmim Hanım demiş. Hanım o zaman hoş geldin sana tekrardan. Görmedim çünkü. Tuğba beğenimle geldim. Hoş geldin. Harikasın. Beğeni atan arkadaşların elleri dert görmesin. Nur Hayat hoş geldin. Sana da sevgiler, saygılar. Suna yazmış bak. Süper. Arkadaşlar gelin arkadaşlarım, beğeni atmayı unutmayın. Bu arada masa örtümü beğenen olmuş, beğenmeyen olmuş. Şöyle <laughs> kimisi o kareli şey ne falan demiş. Yani buradan kareli şeyin ne olduğu çok belli oluyor aslında. Ama neyse anlaşılmamış. Ben gene de detay geçeyim. <laughs> Bir yılbaşı konseptli bir masa örtüsü. Ortada da geyik var. Beğenenler olmuş, beğenmeyenler olmuş. Bayramsa teşekkür ederim. Tuğba teşekkür ederim. Çok da güzel demiş bak, süpersin. Bir tanesi o ne ya falan yazmış. <laughs> Ben de açıklamasını söyleyeyim. Yani bir masa örtüsü ve yılbaşı konseptli. Çok güzel ya. Geyik. <laughs> Evet geyik. Bak boynuzları da var orada. Evet arkadaşlar, ben şimdi başlıyorum açılıma. Ekranı aşağıya indiriyorum. Hemen açılıma başlıyorum. Gelen arkadaşlara siz söylersiniz. Beğeni atın, yorum bırakın. Zaten benim burada çok sıkı olan takipçilerim sürekli söylüyorlar. Ben burada açılım yaparken de görüyorum. Onlara şimdiden emekleri için çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok değerli ve çok kıymetlisiniz. Onu söyleyebilirim. Yazan arkadaşlarım, beğeni atan arkadaşlarım. Masayı görebiliyorsunuz sanırım. Hadi bakalım siz niyetinizi alın ben kartları karıştırırken. Şöyle kartlara odaklanın. İlahi güçten izin istiyorum. Görmediklerimizi göstermesi, duymadıklarımızı duyurması için. Aklınızdaki kişi, duygularınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi. Size karşı duyguları, düşünceleri nedir? Bu 15 günlük süre içerisinde bir geri dönüş olacak mı? Bir adım olacak mı? Ya da hangi bakış açısıyla bakacak bu ilişkiye, bir değişim söz konusu olacak mı? Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman bu açılımı, bu yayını, bu videoyu izliyorsanız o zaman bu açılımdan faydalanabilirsiniz.
Takipçi olmanız yeterli. Hadi bakalım. İlk önce gündeme bakalım. Siz ben kartları dağıtırken aklınızdaki kişiye odaklanın, tamam mı? Yanınızdaymış gibi. Düştü kart. Son destemden de alıyorum ve yorumlamaya. Şu an mesela 100 kişi olduk. 40 kişi beğeni atmış. Bizi beğenmiyorsanız neden izliyorsunuz? İzliyorsanız da arkadaşlar muhakkak beğeninizi bekliyorum. Verme alma dengesini lütfen koruyalım. Arkadaşlar mesafe ilişkisi yaşayan çoğunlukta mı? <clears throat> Mesela şehir, ülke, hep mesafeler çıkmış. Bir değişim dönüşüm olacak mı?
<clears throat> Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin bir kere kızlar, aklınızdaki kişinin gözünde tamamen çok karakterli, çok oturaklı, güçlü bir kadınsınız arkadaşlar. Yani kariyer anlamında, maddi anlamda karşınızdakine resmen onu dize getirebilecek bir yapıya sahipsiniz. Onun gözünde de çok güçlü çıkmışsınız. Gündeme baktığım zaman bu ilişkinin sıkıntılarının geçmişten kaynaklı olduğunu görüyorum. Yani geçmişten gelen, mesela geçmişte bir sorun var ve sürekli ona odaklanmak. Evlenip boşanmıştır, geçmişteki ilişkisi bu ilişkiyi hala etkiliyor olabilir. Ya da siz mesela boşanmışsınızdır ama hala geçmişten çıkamıyorsunuzdur. Geçmişe takılı kalmak, geçmişi sorgulamak, geçmiş bu ilişkiye mutluluk getirmiyor arkadaşlar. Siz çok sorguluyorsanız bu aranızda en büyük problemlerden bir tanesi. Yani geçmişi kapatıp yeniye yer vermeniz gerekiyor. Keza bu arkadaş da çok fazla geçmişe takılıyor. Yani aklınızdaki kişi de geçmişe çok fazla takılıyor. Mesela uzun süre önce ayrıldıysanız siz bu insandan, bu insanın şu an gündeminde siz varsınız. Yani geçmişten gelen bir enerji hakim. Tekrardan sen gündeme gelmişsin arkadaşım. Aynı zamanda geçmişi özleyen ve geçmişe özlem duyan bir aklınızdaki kişi var. Ama geçmişteki yaşadıklarınız bu ilişkide bir travma. Onu söyleyebilirim. Ona odaklanmak, o olayı düşünmek, geçmişten gelen bir sıkıntı var. Ne kadar çok geçmiş dedim değil mi? Ve şu an aklınızdaki kişi oturup düşünen, sorgulayan, gitgeller yaşayan ve bir kararsızlık içerisinde. Ne yapmalıyım? Ne etmeliyim? Yani bu insanın kararsızlıkları bu ilişkinin dengesini bozuyor. Yani birazcık denge problemi olan bir arkadaş olduğunu söyleyebilirim. Düşünmeliyim diyor. Ve şu anda da düşünüyor bak.
Kılıç dörtlüsü gelmiş. Düşünüyorum, düşünmeliyim ve geri durmalıyım. Şu an gündeminde siz varsınız. Evet, geri çekilmiş, geri duran, geri adım atan ama bu durumu düşünmeliyim. Sizi düşünürken huzurlu mu? Hayır, değil. Yani bak bir bıçak sırtının üstünde yatıyor. Yani bu arkadaş huzursuz, mutsuz, sıkıntılı ama kesinlikle düşünüyor. Ne yapacağını bilmeden düşünüyor. Sanki böyle bak bir dua ediyor. Diyor ki Allah'ım, yani artık inanışı neyse Allah'ım ya da doğru yolu göster ya da ne yapmalıyım, bana bir yol göster, bir çözüm göster. Bu süreçte der gibi bak. Şimdi bu ilişkideki engel nedir? Şu an adım atmakla ilgili gündemde engel görüyorum. Yani ilerleyen zamanlara geleceğim ama şu an bu gündem, tamam mı? Şu anki adım atmak, duygularını göstermek, duygularını açmak istiyorsanız şu an engele takılmış. Bu insanın korkuları, kaygıları, endişeleri bu ilişkinin engeli. Mesela yasak ilişki yaşıyorsunuzdur, korkuyordur. Bu durum bu ilişkide engel. Yaşadığınız travmalar, yaşadığınız problemler onu korkutuyordur. Bunlar aranızda engel. Aynı zamanda bu kişiyle sürekli toksik bir ilişki yaşıyorsanız, sürekli aynı şeyleri yaşıyorsanız bu durumda ilişkinizi engelliyor. Aynı zamanda da aranızda farklılık varsa, şöyle ki ülke farklılığı, gelenek farklılığı, dini inanç farklılığı varsa da bu ilişkide bu ilişkinin engeli olduğunu söyleyebilirim. Daha çok sanki kızlar mutlu olamıyor. Yani aslında sadece o değil, sen de adım atmaktan korkuyorsun, duygularını açmaktan korkuyorsun. Sende de var bir problem. Çünkü mutlu olamayan, sanki kalbini açsan ya da adım atsan mutlu olamayacağın ya da istemediğin bir şeyle karşılaşacakmış gibi hissediyorsun ve bu durumda şu an ilişkiyi engelliyor. Düşüncelerine baktığım zaman, bilinçaltına baktığım zaman, bak dengeyi iste diyor, görüyor musun? Denge şart. Yani aranızda bir denge problemi varsa bu ilişkide denge şart. Eğer yasak bir ilişki ise bu ilişkiyi ortaya çıkarsa başımız belaya girer diyen bir enerjide. Eğer bir yasak ilişki yaşamıyorsanız bu insanın düşüncelerindesiniz, bilinçaltındasınız, sizi tutkuluyor, sizi arzuluyor. Hani böyle buluşmak, arzularsın ya, böyle bir düşüncesinin olduğunu söyleyebilirim. Özlem, tutku çok yüksek ama denge şart. Ve bakar mısın? Belki de birden tutkulayıp geliyor, birden kestirip atıyor. Yani bu insanın şu an size gelmemesi bence hayır. Yani sizin hayrınıza. Şu an için. Bak şu an sana karşı bir kızgınlığı var, görüyor musun?
Gelmek istiyor mu? Kesinlikle. Hatta iletişim. Bak görüyor musun? Değnek prensi. Ya bir aracı koymak istiyor ya da seninle iletişime geçmek istiyor. Bu aracı şu anki hani eski zamanlarda bir ulaktı. Şimdi bizim için aracı bir telefon, bir iletişim, bir sosyal medya. Yani seninle bağlantıya geçmek isteyen bir düşüncesinin olduğunu görüyorum. Ama sana kızgın. Peki şu an kesinlikle kızgın. Yani şu an birazcık sen de geri durmalısın. Çünkü şu an bir haksızlık yapma ihtimali, üstüne basıp geçme ihtimali çok yoğun çıkmış, tamam mı? Seni istemiyor değil ama şu an sana karşı kızgın ve seni suçluyor. Belki bunu ilerleyen zamanlarda görecek. Ben göreceğini de inanıyorum. Ama şu an için özellikle böyle bir durum var açıkçası. Ve zaten bir sessizlik görüyorum. Bak, iletişim problemi. Sessizlik, sessiz kalmak, sessiz kalmayı tercih etmek. Çünkü haksızlık yapıyor şu an. Şu an daha haksızlığının farkına varmamış. Şu an. Burada bakacağız, göreceğiz. Şu an için haksızlık yapmış, senin üstüne basıp geçiyor, adil değil ve seni suçluyor. Şu an senin suçlu olduğunu düşünüyor. Geçmiş kartlarını söylemedim sanırım. Oraya şimdi gözüm gitti. Evet. Geçmiş enerjisinde arkadaşlar büyük bir kayıp görüyorum. Büyük bir kayıp. Ha, şurada geçmiş kartlarımız. Geçmişe bak başlamadan şu ana bakmışım. Çünkü direkt oraya odaklandım. Geçmişe baktığımda da bak gene geri çekilme var. Görüyor musun? Yani düşünmeliyim. Geri çekilmeliyim. İçime dönmeliyim. Hep elleri kolları bağlı. Ama dışarıdan sana kendini böyle rahat, relax, şımarık gösteren bir insan olabilir. Geçmişe baktığımda büyük bir kayıp görüyorum. Yani geçmişte büyük bir yıkım, büyük bir darbe, kayıp yaşamış. Yani bu ilişkideki ayrılık, seninle olan ilişkisindeki bitiş büyük bir kayıp olduğunu görüyorum bak. Büyük darbeler var.
Belki de şöyle olabilir arkadaşlar. Senin yüzünden oldu. Sen yaptın. Çünkü zaten seni şu an suçluyor. Gelin arkadaşlarım, bir like atarsanız çok mutlu olurum. Yakın geleceğe baktığımda ise yakın gelecekte güzel kartlar gelmiş arkadaşlar. Yakın gelecekte bir hareketlilik var. Hani nasıl düşüncelerinde bir değnek prensi varsa yakın gelecekte de bir tılsım prensi görüyorum. Şimdi bu tılsım prensi de gene böyle haberle ilgili bir somut bir şeyler. Mesela düşüncelerinde ve bilinçaltında bir haberleşme vardı, aracılık vardı ama yakın gelecekte bunu somut hayata geçiriyor. Yani sana somut bir şeylerle gelebilir. Hatta yakın gelecekteki kartı Selena kartı da burada onu söyler. Yani geçmişten gelen bir mutluluğa sevin. Geçmişten gelen bir mutluluğa sevin. Bir haberci, yani mutluluk verici bir haber, bir iletişim ya da somut bir şeyler gelebilir arkadaşlar. Bence size çok farklılık var şöyle inançlarla alakalı çok yoğun gelmiş. Ve senin sanki bu kişinin hayatında güvenebileceği, sığınabileceği bir liman olduğunun farkına varacak. Şimdi bu ilişkiye nasıl bakıyorsun dediğimde ise gitmek zorundaydım, gitmeliydim, gitmek zorundayım. Evet, severek terk ettim, severek gittim. Arkamda büyük bir yıkım bıraktım ama hala benim için değerli. Hala benim için kıymetli. Bak Samyeli çıkmış. Değerli. Görüyor musun? Her yerde değerli olduğunu söylüyor. Bak değerli. Sen onun için değerlisin ve bu insan seni görmek istiyor. Onu söyleyebilirim. Yani bu kişi çok kontrollü. Duygularını ve düşüncelerini de çok fazla kontrol altına alıyor. Arkasını dönen fakat kesinlikle seni görmek istiyorum, benim için değerlisin, benim için kıymetlisin olarak bakıyor. Bak zümrüt de çıkmış. Yani zümrüt de bu insanın gözünde değerli olduğunuzu söyler. Tam 3 tane kaygı, endişe, korku görüyorum. Yani bu insan sizi düşünüyor ama gerçekten kaygılı ve endişeli. Yani korktuğu bir şeyler var. Çok mutlu değil. Bak ikinizin arasında bir anlaşmazlık ve bir fikir ayrılığı olduğunu söylüyor bak. Bir fikir ayrılığı ve bir anlaşmazlık var aranızda. Gördünüz mü? Aranıza giren rakipler ya da herhangi birileri varsa bunlar yüzünden de anlaşmazlık yaşıyor olabilirsiniz.
Şimdi ne yapmak istiyor? Planı nedir? Hayal ettiği nedir? Yani mesela hayal ettiğinden kastım, sorduğumuz soru neydi? Hani bir adım atacak mı? Ne yapacak? 15 gün içerisinde yani hayalinde bak bir eylem çıkmış, görüyor musun? Yani bu insanın yapmak istediği planda bir adım atmak var. Kesinlikle bak. Şuradaki yazıyı oku. Görüyor musun? Pişmanlık. Zaten başlığımda da şu vardı. Yani pişman olacak mı? Evet. Pişmanım diyor. Pişman olarak bir harekete geçmek istediğini görüyorum burada. Bir adım atmak istediğini görüyorum. Yani bu insanda bir hareketlilik var 15 gün içerisinde. Sadece sabırla bekle. Bak zaman vermiş, sabır kartı vermiş. Görüyor musun? Turan kartıyla geliyor yani. Kafası çok karışık ve gerçekleri göremiyor. Kafam çok karışık diyor. Zaten başta da söylediğim gibi bir değişim dönüşüm olacak mı diye. Bak dönüşüm var. İnşallah arkadaşlar bir hayrınıza olan bir dönüş olur. Kartlar çok hareketli kartlar geldi. Hareketli kartlardan kastım yani bir hareket, bir eylem, somut bir şeyler, iletişim, pişmanlıklar çok çıktı. Farkınızdaysanız şu taraf değil şu taraf her zaman böyle bir hareketlilik geldi. Yani şu taraf zaten gelecekten bahsediyor. Yani bir hareketlilik söz konusu sizin 15 gün içerisinde hayrınıza olur inşallah kızlar. Bence çok güzel geldi. Bir tane de size şöyle bir olumlama kartı da alayım. Olur mu? Bu ilişki için görmeniz gereken, bilmeniz gereken, almanız gereken mesaj nedir? Ona bakacağım. Hadi bakalım. Odaklanın. Anahtarla inşallah çözüme ulaşır. Diyor ki hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek senin hayatının her alanında seni zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Yani senin alman gereken, duyman gereken mesaj bu. Kızlarım, görüyor musunuz? Artılarına odaklan, olgun kararlar al dedi. Şifa olsun. Bence çok güzel bir açılımda. Şöyle.
Nasıldı? Bence çok güzel bir açılımdı. Yani bunu sormayın bana şeyi, tamam mı? Hani yasak bir ilişki mi, küs bu falan sormayın. Her zaman başlıkta belirtiyorum. Belirtmediğimde de hani küs, dargın, ayrı, yasak hiç fark etmiyor. Sadece belirtirsem küs ayrı için onunla ayrı bakabilirsiniz. Açılımdan kastın nedir? Eğer ki ilişki seansı almak istiyorsan Tarot Yıldızı Gülşen Official Instagram hesabımdan ulaşabilirsin. Evet kızlar, ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın ve o kişi size pişmanlıkla ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam diyerek gelsin. Hadi şifa olsun. Hoşça kalın, görüşürüz.